Herkese iyi çalışmalar, merhabalar. Çukur aynanın önüne konulan K cismi ok yönünde hareket edilirse cismin görüntüsünün yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Öncelikle burada bilmemiz gereken tek şey odak noktası K noktasının solunda mı veya sağında mı? Eğer odak noktası K noktasının solundaysa olacak olan şeyler şundur. Cismin görüntüsü terstir. Ters olan görüntüler gerçektir. Cisim odağa doğru yaklaştıkça görüntüsü büyüyecektir. Çukur aynada görüntünün büyümesi için aynadan uzaklaşması gerekir. Tam tersine bakacak olsak, eğer odak noktası K noktasının sağ tarafındaysa bu sefer cismimiz odaktan uzaklaşıyor olacaktır. Odaktan uzaklaşması görüntüsünün küçüldüğü anlamına gelir. Görüntünün küçülmesi için görüntünün aynaya yaklaşması gerekir. Ve odağın solunda olan cisimlerin görüntüsü sanal, yani aynanın arkasındaydı. Şimdi görüntü büyüyebilir, küçülebilir. O zaman birinci yargının kesinliği yoktur. Görüntü aynadan da uzaklaşabilir, aynaya da yaklaşabilir. O zaman ikinci yargının da kesinliği yoktur. Fakat son ihtimalimize bakacak olsak, cisim sol tarafa doğru hareket ederken cismin aynadan uzaklaştığından bahsettik. Aynadan uzaklaşan cisim sağ tarafa doğru hareket edecek. Yani zıt yönlerde hareket edecek. İkinci ihtimalde ise cisim yine sol tarafa doğru hareket ederken sanal olan görüntünün aynaya yaklaşmasından bahsettik. Aynaya yaklaşması demek sanal görüntünün arka taraftan şöyle aynaya doğru gelecek. Yani yine bir zıt yönde hareket olduğu için üçüncü yargı her zaman doğrudur. Cevap yalnız üç.